Herkese selam arkadaşlar. Şimdi ben dördüncü hesabıma geçtim. Yani biz kralız hesabıma geçtim arkadaşlar. Hemen şuradan arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun, 7 tane karakterim var. Daha çok az ve güçsüzüm bu hesapta. Cidden hemen girdik arkadaşlar. 304 kupam var, haberiniz olsun. Hemen kazanalım. Kazanıp geliyorum arkadaşlar. Beğendim. Yok yok, bir şey yok. Hemen devam. Hadi bir tane daha geldi. Yok ya, devam edelim. Arkadaşlar, bu arada hedefim hepsini fulllemek, yani 10 yapmak, hemen yap. Hemen hepsini fullleyip hepsini yapıp geliyorum. Yani 10. seviyeye. Hadi arkadaşlar. Yok ya bir şey, hemen devam edelim. Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar efsanevi yazdı. Efsanevi yazdı. Hadi. Gözüm kapalı. Karakter. Abi. Oh, inanmıyorum.
Var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Lan amma değerli gemim var.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde!
Bağırıyorum lan milletin içinde. <laughs> Arkadaşlar, bundan sonra yeni karakter çıktığı için canlı gösterim başlayacak. Şey, oyuna girer girmez kazanmak böyle olur. Lan oyun kastı. Neyse arkadaşlar, biz kazanıp gelelim. Arkadaşlar, oyuna her girdiğimde böyle oluyor. Bakın çıktım. Girdim. Arkadaşlar, oyunum kastı ya. Uf. Videonun sonuna da gelemiyorum ki. Bekleyin ya. Arkadaşlar, şuna bakın bakın, kaydırıyorum. Gitmiyor ya. Kim kilitledi lan bunu? Ciddi misin? Ve arkadaşlar, yani bu kadar kısa süre video olmaz ama maalesef arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle. Oyunum kastı, görüyorsunuz ya. Bir abone olun be. Like atın be.